Merhaba arkadaşlar, ben Zeynel. Eğitim serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda bizi online dünyaya bağlayacak programımızı indireceğiz, kuracağız ve kullanımına kısaca değineceğiz. IVAO web sitemize ulaştıktan sonra üst taraftan login diyoruz ve üye girişi işlemimizi tamamlıyoruz. Bildiğiniz üzere bir önceki eğitimde IVAO'ya kayıt olmuştuk ve bize ID ve bir de web password gelmişti. Bu web password'ümüzü giriyoruz üye giriş yaparken. Üye giriş işlemimiz tamamlandıktan sonra üst bölümde Browsers bölümünden aşağı inen menüden Software ve Software Beta diye iki seçenek var. Yanılmayalım. Software Beta'ya tıklıyoruz. Software Beta'ya geldikten sonra bu arayüzde 3 tane program var. İlki ATC hizmeti vermek için gerekli olan, ikincisi pilot olarak bağlanmak için gerekli olan program, üçüncüsü gözlemleme ile alakalı bir program. Bizi ilgilendiren kısım Pilot Client Altitude isimli programdır. Pilot Client Altitude isimli bu program beta sürecinde olan bir yazılımdır ve şu anda tüm simülatörlere uyumluluk göstermektedir. Bu konuda bir endişeniz olmasın. Sık sık da güncelleniyor ve hataları gideriliyor. İndirmek için aşağı kısma iniyoruz ve buradan Altitude for Windows kısmına indirip burada hangi simülatörü indiriyorsak Prepar ve FSX, yani Microsoft baz tabanlı ürünler için bu X-Plane içinde bu alttaki linki tıklıyoruz. Ben X-Plane için kurulum yapıyorum. X-Plane'i tıklıyorum ve indiriyorum. Tıkladıktan sonra karşıma hangi sunucudan download edeceğimi soruyor. Burada fark etmez, herhangi bir sunucuyu seçin. Hiç önemli değil. Download dedik. Gerekli indirme işlemi tamamlanıyor. Ben de Internet Download Manager programı yakaladı. Sizde de tarayıcı download bölümü yakalayacaktır. Hiç sorun değil. İndirebilirsiniz. İndirim işlemi tamamlandı. Buradan klasörüme ulaşıyorum. Program klasörümde gördüğünüz üzere IVAO Pilot XPL diye setup'ım var. Bunu yönetici olarak çalıştırıyorum ve kurulumu başlatıyorum. Karşıma gelen setup ekranında Next butonunu kullanıp kullanıcı sözleşmesini Anladım diyerek onaylıyorum ve karşıma bir lokasyon sorusu geliyor. Burada simülatörümün nerede kurulu olduğunu soruyor bana. Şuradan göz at browser bölümünden simülatörümün konumunu gösteriyorum. Konumumu aldıktan sonra kuruluma hazır program install tuşuna basıyor ve kurmasını bekliyorum. Kurulumun sonuna geldiğimizde yeni bir pencere açılıyor. Bu açılan pencere simülatörümüzde MTL güncellemesini ve indirme işlemini yapacak ekrandır. MTL dediğimiz olay ise kısaca şu şekilde tanımlayabilirim. Simülatörünüzde online olduktan sonra etrafınızda diğer online trafikleri göreceğiz. Bizim bu trafikleri görebilmemizi sağlayan data bu program üzerinden sağlanıyor. Birçok uçak modelini burada görüyorsunuz ve o uçak modellerinin içerisinde de şirketlerin kaplamaları var. Bu şirketlerden kastım aynı bizler gibi sanal şirketler. Bu kaplamaları, bu uçak modellerini bilgisayarımıza download etmemiz, indirmemiz gerekiyor. Bunu yapacak aracı program budur. İsmi XGSL olarak geçiyor. Bu X-Plane'de böyle geçer. Prepar 3D versiyonda MTL Updater diye geçiyor. İsim farklılığıdır ve arayüzleri de biraz farklılık gösterebilir. Lakin mantık genellikle bu şekilde ilerlemektedir. Ben de şu anda gerekli uçakların hepsi kurulu olduğu için ve de güncel olduğu için up to date ibaresi yer alıyor. Eğer uçaklar MTL'leriniz güncel değilse şu şekilde out of date diye bir uyarı olur. Bunu tıklayıp update diyerek ilgili güncelleme işlemini başlatabilirsiniz. Güncelleme işlemi tamamlandıktan sonra yine up to date olarak gözüküyor olacaktır. Siz ilk defa kurulum yapıyor ve hiç MTL indirmemiş iseniz burada zaten not install gibi bir ibare belirtilecektir ve bunların tüm uçakları en aşağıdan ya da ön üstten fark etmez. Şu barı yukarı kaydırıyorum. Bir tanesini seçiyorum. En aşağı indiriyorum. Shift tuşuna basılı tutup en alttakine de bir kere tıkladığım zaman hepsini seçip emin oluyorum seçtiğinden. Alt kısımdan Update butonuna bir kere tıkladıktan sonra gerekli indirme işlemi burada başlayacaktır. Bu indirme uzun sürebilir. Bu sizin internet hızınıza ve karşı sunucunun size cevap verme hızına göre değişir. 3-4 GB'lık bir data indirecek. Bu durumda birazcık sabırlı olmanızı rica ediyorum. Gerekli indirme işlemi tamamladıktan sonra bu ekranı kapatabilirsiniz. Buradan bunu artık ben kapatıyorum. Daha sonrasında setup'ın completed olduğunu ve next butonun aktif olduğunu görüyorum. Next'e tıklayıp ilgili masaüstü uzantısını ve eğer gerekli görürseniz yine MTL Updater'ını sağlayan aracı programında masaüstü kısa uzantısını buradan ekletebilirsiniz. Kapat diyorum ve kapanıyor. Evet, simülatörümüzden devam ediyoruz.
Gerekli program kurulumumuzu tamamladıktan sonra artık programın arayüzünü anlatmak için simülatörümüzü açtık ve programımızı çalıştıracağız. Programımızı çalıştırırken alt kısımdan ben kısa yolumu çalıştırıyorum. Ondan önce kısa yoluma bir sağ tıklıyorum ve buradan programın özelliklerine gidiyorum. Siz de böyle ayarlayın lütfen. Açılan ekrandan uyumluluk sekmesine geçip aşağı kısımda bu programı yönetici olarak çalıştır seçeneğini daimi olarak çalıştırsın diye tıklıyorum ve buradan uygula diyorum. Eğer bilgisayarınızda bu yazılımı kullanacak başka kullanıcılar da var ise, oturum hesaplarından bahsediyoruz. Onlar için de bu ayarı tek seferde ayarlamak için tüm kullanıcılar için ayarla bölümünü tıklayabilirsiniz. Gerekli ayarı yaptıktan sonra tamam deyip kaydediyorum ve programımı şimdi çalıştırıyorum. Programın açılan arayüzünde size ilk olarak şu ekran gelmiş olabilir ve buradaki bilgiler de boş gelmiş olabilir. Telaş etmeyin. Benim ekranımda gördüğünüz gibi simülatör adres bölümüne 127.0.01 bilgisini giriyoruz, numarasını giriyoruz. Alttaki K bölümüne de küçük harflerle IVAO kodunu giriyoruz ve Connect All diyoruz. Uygulamamızın arayüzü açıldı. Bu bizi IVAO ortamında online ortama bağlayacak yazılımın arayüzüdür. Üst tarafta uçuş planımızın bölümü var. Alt tarafta radyo frekansından bağlı olduğumuz radyo frekansından o frekansa atılan text mesajları kısımda görünüyor olacaktır. Onun altında bizim bu frekansa bağlı olduğumuz radyo frekansına text mesajı yazma bölümümüz vardır. Yanında gönderme butonumuz vardır. Şu buton Auto Unicom diye geçer. Daha sonrasında açıklayacağız bunu. Alt kısımda transponder kodunu görüyoruz. Bu transponder alanıdır. Transponder'ın kısaca mantığını açıklamak gerekirse havada veyahut da yerde fark etmez. Her uçağın uçuştan önce kendisine atanan özel bir kodu vardır. Bu kodla o uçuşunu tamamlar ve diğer uçaklardan ayrıştırılır. Gerçekte uygulama birebir böyledir. Simülatörde de biz bunu kontrollü bir hava sahasından kalkış yapıyor isek, yani kalktığımız meydanda bir kule hizmeti var ise bu kodu bize kule ulaştıracaktır ve biz de bunu uçağımıza gireceğiz. Lakin IVAO ortamında her zaman aktif bir ATC hizmeti bulamayacağımız için Avrupa bölgesi için IFR uçuşlarda 2000 kodunu, VFR uçuşlarda da 1200 kodunu girerek uçuş yapabiliyoruz. Transponder kodunun yanında bulunan ID düğmesi ise mevcutta kontrollü bir hava sahasında siz uçuşunuzu yaparken olur da kontrolör olan kişi sizi radarında göremez, fark edemez ise onu sizi fark edebilmesi için bir işaret göndermesi vecidir. Bunun kullanım mantığı böylelikle budur. Sizden identify edemedim Bana bir sinyal gönderin gibi bir talepte bulunur ise ATC, bu tuşa bir kere basmanız yeterlidir. Alt kısımda radyo frekanslarının set edildiği bölüm vardır. Daha doğrusu uçakta set edilen bölümün hangi rakam girildiğini size gösteren iki tane bölüm vardır. Uçakta iki tane radyo frekansı girebildiğimiz bölüm vardır. Kaptan tarafı ve co-pilot, first officer dediğimiz ikinci pilot tarafındadır. Şu anda kaptan tarafının aktif olduğunu bu renklerden ve girilen frekansın 122.800 Unicom frekansı olduğunu görmekteyiz. Peki Unicom nedir? Unicom frekansı ise biraz önce bahsettiğim gibi IVAO ortamında gerçek ATC'ler, gerçek insanlar kule hizmeti verdiği için ve gerçek insanların da her daim simülatör başında bize hizmet veremeyecekleri için Unicom diye bir radyo frekansına ihtiyacımız vardır. Bu kanalın temel amacı bütün trafikler orada bir kontrolör yoksa, kontrolsüz bir hava sahasındaysak birbirlerine belli bir fizyolojik kalıplarını kullanarak yaptıkları her hareketi raporlarlar. Ben geri itiyorum uçağımı, ben taksiye çıktım, ben kalkışa hazırlanıyorum, ben piste giriyorum, kalktım, ben alçalıyorum, ben burada hold atacağım, ben iniş için şu prosedürleri kullanacağım gibi gibi gibi. Bunlar çoğaltılabilir. Bunları her aşamasını belli bir kalıplar halinde raporlamamızı ve diğer pilotlarla iletişim kurmamızı sağlayan frekanstır. Aynı şekilde diğer pilotlar da bu yaptıkları hareketleri raporlarlar. Biz de bunu okuyarak ona göre yapacağımız bir sonraki hareketi planlarız. Alt kısma geçtiğimiz zaman burada offline diye bir kırmızı yazı görüyoruz. Burası online olma bölümüdür. Offline düğmesine bir kere tıkladıktan sonra açılan bölümde Connect to Network ekranında Call Sign bölümünü görüyoruz. Call Sign, biz şirket olarak, sanal havayolu şirketi olarak her pilotumuza bir call sign atıyoruz. Sizin de bir call sign'ınız mevcut. Zaten biliyor olacaksınız. İlgili call sign bölümünü buraya yazıp dolduruyorsunuz. ID bölümüne IVAO kaydolduktan sonra mail adresinize gelen ID'nizi buraya giriyorsunuz. Password bölümüne yine mail adresiyle IVAO tarafından size ulaşan bilgiler içerisinde bulunan Ivan Password. Özellikle belirtiyorum burayı ve password değil, Ivan Password olan password'ü buraya giriyorsunuz. Real Name kısmında yine IVAO'ya kayıt olurken ki girdiğiniz gerçek isminizi, adınız ve soyadınız olarak gireceksiniz. Server seçimini program sizin için otomatik yapacaktır. Olur da yapamaz ise bunu da aşağı indirip istediğiniz şart server'ı seçebilirsiniz. Konektörü seçmeyin şimdilik. Port numarasına dokunmayın. Voice kısmında ise Burada eğer gerçek bir ATC var ise veyahut da yol üzerinde açılacak ATC'lerle sesli bir iletişim kuracak isek burada TX, RX modunu almamız gerekiyor. Yok, ortamımız müsait değil, mikrofonumuz müsait değil vesaire sebeplerden dolayı sesli iletişim kuramayacaksak No Voice seçeneğinin seçili olması gerekmektedir. MTL Aircraft bölümünde ise biraz önce Setup kısmında kurduğumuz MTL datalarını hatırlayacaksınız. Bu dataları burada uçuşumuzda hangi uçağı kullanıyorsak seçmemiz gerekmektedir. Şu anda kullandığımız uçak Boeing marka üretim 737-800 varyantlı bir yolcu uçağı. Daha sonrasında bu varyant içerisinde bulunan sanal şirketlerin kaplamalarını MTL varyant bölümünde göreceğiz. Buna bir kere tıkladığımız zaman Boeing 738 operatörü olan sanal şirketlerin hepsinin adlarını görüyoruz. Burada şirketimizi tek tek arayıp bulmak da yerine buradaki bar kısmını, burada seçiliydi, ben sizin için tekrar yazıyorum. B harfini koyuyorum. I harfini koyuyorum. Yine küçük harfle yazmaya devam edin. R harfini koyuyorum ve hemen BirgenAir diye tamamladı benim için. Bu aşama geldikten sonra Enter'a bir kere basıyorum ve MTL seçme olayını burada tamamlıyorum. Alt kısımda Connect as Observer dediğimiz olay ise bağlantınızın uçuş yani pilot olarak bağlantısı yapılacak demektir. Eğer bunu tiklerseniz artık pilot olarak değil bir gözlemci olarak bağlanacaksınızdır. Bu faydası nedir? Bir kulenin, aktif bir kulenin hizmet verdiği meydanda siz sadece kuleyi dinlemek istiyorsunuzdur. Eğitim amaçlı olabilir tabi bu. Bu şekilde burayı tıklayıp Observer olarak bağlanırsanız o kulenin frekansına bağlanıp dinleyebilirsiniz. Aksi takdirde burayı tiklemeden o kuleye bağlanıp dinlemeye çalışırsanız siz orada bir trafik olarak gözükeceksiniz ve o kulenin kanalını meşgul edeceksiniz. O yüzden Observer olarak bağlanmanın mantığı bu şekildedir. Şimdilik ihtiyacımız olan bir durum değildir. Kısaca mantığını bilin yeterli. Connect as Follow Me özelliği de daha başka bir özelliktir. Bunu da şimdilik tiklemiyoruz. Zaten kullandığımız bir özellik de değildir. İlgili ayarları yaptıktan sonra Connect bölümüne bir kere tıklıyoruz. Connect olduktan sonra bir online olma sesinin ardından burada online ifadesini görüyoruz ve artık IVAO sunucularına bağlıyız. Bu aşamadan sonra ilgili uçuş planımızı online olmadan önce de online olduktan sonra da gönderebiliriz. Uçuş planı gönderme videosu ayrı olarak işlenmiştir. Onu lütfen izleyin. Uçuş planımızı online olmadan önce gönderirsek daha doğru ve isabetli bir karar olacaktır. Tekrardan offline'a düşüp devam ediyoruz. Yandaki buton ATC butonu online olduğumuz meydanda ve çevresinde var olan tüm ATC sektörlerini gösterir. Aktif kontrolörleri gösterir. Yer kontrolü, kule kontrolü, approach veyahut da center. Bunlar aşama aşama burada listelenir ve bağlanmanız muhtemel olduğu için burada bir pratik liste vardır. MSG bölümü mesaj olarak açılır. Özel mesajların yönetildiği bölüm buradır.
Özel bir mesaj göndermek istiyorsanız birine nokta chat boşluk özel mesaj göndereceğiniz kişinin call sign'ını yazmanız lazım. Bu bir kule de olabilir, ATC hizmeti veren kişi de olabilir, bir trafik de olabilir. Ben örnek olarak bir Birgen trafiğine mesaj göndermek istiyorum. Onun call sign'ını giriyorum. BGN 001 olarak buraya girdikten sonra, yani ben chat başlatmak istiyorum BGN 001 call sign'lı kişiyle diyorum ve enter'a bastığım zaman BGN 001 kişisiyle bir chat başlatıyor benim için ve artık burada konuştuklarımız onunla oluyor. Ben ilgili kişiye merhaba yazabilirim ve o mesaj oraya düşecektir. O da bana aynı şekilde cevap verebilir. Burada başka bir chat mesajı varsa konuştuğumuz, mesela aynı zamanda da bir kuleyle de mesajlaşıyor olabiliriz. Bir kule hizmeti veren kişiyle. Şu barı indirdiğimiz zaman konuştuğumuz tüm kişiler listelenecektir ve aralarında geçiş yapmamız üzerlerine tıklayarak mümkündür. Örnek vermek gerekirse yine nokta chat boşluk BGN 003 yazıyorum ve tıklıyorum. 003'te bir konuşma başlattım ve 001'e geçmek için şurayı indirip 001'e tıklıyorum ve artık 001 ile konuşmaya devam ediyorum. Diğer bir menümüz Setting kısmı, ayarlar diye geçiyor. Burada iletişim kuracağımız kule hizmetiyle ilgili ses ayarlarımızı yapmamız gereken kısımdır. Audio Input kısmı bizim sesimizi alacak mikrofonu seçmemiz gereken alandır. Burada mikrofonumuzu seçiyoruz. Audio Output kısmı ise programdan gelen sesleri Windows hangi aygıttan bize gönderecek, bize duyuracak, kulaklık, hoparlör, artık size hangi cihaz mevcutsa onu seçiyoruz. Burada Enable Audio Effect ve Enable Icon Alert dediği seçenekler var. Bunlar ikisi de aktif olsun. Kanala bağlandığınızda size bağlandığınızı bildiren ufak bir belirti ses duyuracaktır. Faydalı bir şeydir. Ve daha sonra Set Push to Talk Key dediği kısım ise bizim o anda kule hizmeti aldığımız kişiyle mikrofonumuzu birbirine aktif olarak bağlayacak bas konuş tuşudur. Bunu ayarlamak için üzerine bir kere tıklıyorum ve Press and Key diyor. Benden bir tuş atamamı bekliyor. Klavyemden uygun olan bir tuşu ben basıp o tuşu atıyorum. Bastım ve Press to Talk is ready yazıyor. Artık o tuşa bastığım zaman benim konuşmalarım kuleye gidecek. Karşımdaki kişiye duyulacak. Basmadığım sürece konuşmalarım o kişiye duyulmayacaktır. Bunun ayarını buradan Özellikle yapmak durumundayız. Daha sonrasında Apply deyip kapatıyorum. Altta kalan son iki menü ise TCAS sistemi. TCAS bizim etrafımızdaki trafikleri görmemizi sağlayan iki boyutlu radar sistemidir. Şuradan range'ini arttırırız. 10 millik bir range gösteriyor bize. Artıya bastıkça 20 ve 40 diye artıyor. En fazla 40 mile kadar gösterir. Eksiye bastıkça da düşer. Şu kısımda normal dediği bizimle aynı seviyedeki, above dediği üstteki, below dediği alttaki trafikleri gösterir. Biz yerdeyken below kısmının bir esprisi yoktur. Bunun all kısmına getirirseniz de tüm uçakları gösterecektir etrafımızdaki. Tabi buradaki istisna şudur. TCAS sistemi uçaklarda bulunan TCAS cihazları vardır, transponder. Onların aktif edilmesinden sonra çalışan bir sistemdir. Yani yerde park halindeki bir uçak transponder cihazını açmamışsa burada bir şey gözükmeyecektir. Bu cihaz hangi aşamada açılıyor? Yani genellikle kalkış yapmadan hemen önce açılır ve sinyal yayılmaya başlar. Diğer uçaklarda sizi TCAS sisteminde görürler ki havada herhangi bir çarpışma ihtimali olduğu zaman bu sistemler ilgili uyarılar yapıp çarpışmadan kaçındırırlar trafikleri. Bu sistem buna yarar ve burada da iki boyutlu radar olarak görebiliriz. Onun yanında D ATIS bölümü vardır. ATIS şu şekilde işler mantığı. Airport Terminal Information System diye açılır. Yani havalanı terminal bilgi sistemi olarak Türkçe'ye çevirebiliriz. Burada bağlandığımız meydanın bize gerekli bilgilerini dinletir. O anda aktif olan pist, esen rüzgar, basınç veyahut da başka önemli bir durum varsa kapalı olan bir taksi yolu, kapalı olan bir pist gibi önemli notam detaylarını bize radyo frekansında sesle dinletip güncel durumu, o meydan hakkında güncel durumu bize aktaran sistemdir. Şu anda bu program üzerinde çok sağlıklı çalıştığını ben daha görmedim. İleriki güncellemelerde düzeltilecektir. Herhangi bir ATIS çağırmak için de bu IPO Airport IQ kısmına ilgili meydanın ICAO kodunu yazıp Enter'a basmamız gerekiyor ve ilgili ATIS bilgisini çağırabilsin. Genel olarak programın arayüzü bu şekilde. Başka bir öğrenmeniz gereken durum olduğu zaman ki öğreneceğiniz şeyler var daha, uçuş planı doldurmak da buna dahil. Daha sonraki videolarda öğreneceksiniz. Bu programın genel olarak arayüzünü bu şekilde bilin, nasıl kurulduğunu bilin ve ne işe yaradığını bilin. Şimdilik yeterli. Diğer eğitimlerde görüşelim. Kırımsız uçuşlar.